Üretim ve hizmet faaliyetlerinde standartlaşma sağlamak, tıbbi cihazların tasarım, üretim ve servis kalitesini yükseltmek, bu şekilde küresel dünya ile uyum sağlamak ve özellikle Avrupa Birliği ülkelerine yönelik ihracatta elini kuvvetlendirmek, ürünlerine duyulan güveni arttırmak, ürün kalitesini yükselterek insan sağlığına verilen önemi göstermek, sektörde rekabet avantajı elde etmek ve piyasada firmanın saygınlığı ve prestijini yükseltmek isteyen bütün firmaların ISO 13485 belgesine ihtiyacı bulunmaktadır. İşletmelerinde ISO 13485 tıbbi cihazlar kalite yönetim sistemini kuran ve bir süre uygulayan firmalar hazır olduklarında bir belgelendirme kuruluşuna müracaat ederler ve kendilerine ISO 13485 belgesi verilmesini talep ederler. ISO 13485 Medikal ve Tıbbi Cihazlar Kalite Yönetim Sistemi belgesini almak için markamız TÜRSERT'te çalışabilirsiniz.